Şirketlerde, özellikle büyük şirketlerde satışla pazarlama departmanları birbirinden ayrılmıştır ve pazarlama ayrı bir disiplin ve bilim dalı olarak kabul edilmeye başlamış. Firmalar iki yöntem izleyebiliyorlar. Birincisi pazara nüfus yöntemi, ikincisi pazarın kaymağını yeme. Pazara nüfus şu, ürünü piyasaya çıkardığınızda bütün herkese yayabilmeye biz pazara nüfus stratejisi.
Yani nedir dağıtım
Kanalı, üretici, toptancı, perakendeci. Bir de physical distribution dedikleri fiziksel dağıtım, yani, yani satış promosyonu çalışması diyoruz. Yani reklam, kişisel satış, halkla ilişkiler ve satış tutundurma e, gibi dört unsurumuz var. Faaliyet, kişi, yer, mekan, örgüt ve fikirlerin istek ve gereksinmelerini belirlemeye, şekillendirmeye ve karşılamaya yönelik insan e, faaliyetleri olarak. Bir de pazarlamada önemli bir nokta yedi yirmi dört iletişim kurulması ve müşteri kendisini özel ve güzel hissetmesini sağlayacak iletişim. Pazarlama ile ilgili e, lütfen bilgilerinizi tazeleyin ve geliştirin. Özellikle Philip Kotler'in pazarlama kitaplarını okumanızı tavsiye eder. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.